Adalet ve eşitlik senin için ne kadar önemli? Bugün birçok insanın savunduğu değerler bunlar. Adalet, eşitlik, dürüstlük. Ama bunu savunan insanların kendilerine şu soruları sorduğundan emin değilim. Ben gerçekten adil biri miyim? Tanıdığım herkese eşit davranıyor muyum? Ben herkese karşı dürüst biri miyim? Şunu fark ettim ki, mesela dürüstlük kavramına çok fazla takılan insanların günlük hayatlarında insanlara pek dürüst davranmadığını görüyorum. Kendilerine karşı, sevdiklerine karşı, hatta hiç tanımadıkları insanlara karşı. Çünkü adalet, eşitlik, dürüstlük gibi değerler çoğu zaman dışarıdan beklediğimiz değerler.
Sana bir şeyler
Başkasının değişmesine, sistemin düzelmesine, hayatın adil olmasına bağlı. Peki ya odağı biraz kendimize yönlendirmeye çalışsak nasıl olurdu? Kendimiz daha dürüst, adil, şefkatli, eşit olmaya çalışsak, gerçekçi olalım. Dünya hiçbir zaman tam olarak adil ya da eşit bir yer olmayacak. Biz de bu değerleri başkalarından beklediğimiz sürece hiçbir zaman tam olarak mutlu olamayacağız. Ama sen kendi dünyanda ne kadar adil, ne kadar şefkatli, ne kadar dürüst olabilirsin ve böyle yaşamayı seçmek sana nasıl hissettirirdi?